Meram Belediye Başkanı Mustafa Kavuş, yapımı Konya Büyükşehir Belediyesi ile Meram Belediyesi tarafından gerçekleştirilen Yaka Sosyal Tesisi inşaatında incelemelerde bulundu. İnşaat süreci hakkında yetkililerden bilgi alan Başkan Kavuş, temel atılmasının üzerinden çok uzun bir zaman geçmemesine rağmen gelinen noktanın sevindirici olduğunu ifade etti.
Büyükşehir Belediye'mizle beraber bu projeye imza atmıştık hepinizin bildiği gibi. Ara ara kontrolleri, denetimlerini yapıyoruz. İş takviminden şaşmamak için bir an önce bitirip e, kullanıma açmak için son hız ekiplerle beraber e, sürekli kontrol halindeyiz.
Temeli iki ay önce atılan tesisin bünyesinde yüzme havuzu, çocuk havuzu, sauna, hamam, hem erkekler hem kadınlar için spor alanları, market, işyerleri, gençlik ve etüt merkezi ile emekliler lokali bulunuyor. Yaka Sosyal Tesisi iki bin yirmi üç yılında hizmete açılacak.